Merhaba arkadaşlar. Yine videolar karşınızdayım. Bugün yine bir oyun buldum. Ama çok güzel oyunmuş.
Hadi gülün çocuğum biraz. Dur dur bir tane daha.
Tam göstereyim size.
Gülümseyin.
Ben.
Gülümseyin hadi.
Vallahi Allah nazardan saklasın yani Meltem Hanım. Ne güzel. İki çocuk gayet mutlusunuz. Maşallah. Hadi oğlum kes pastanı.
Geldi.
14 yaşında mıyım? Evet, 14 yaşındayım.
Buydu değil mi? Buydu buydu.
Şunu yapalım. Ay yanlış yaptım. Olsun, böyle de güzel.
Dizem que Rosinha gosta muito de dançar, não pode ver um forró. Fala do chinelo dela que
Hediye, ne hediye çizeceğiz? Çok güzel ya. Beğendim. Şunu yapalım. Tavsiye geldi. Şuraya. Buraya oturabilir miyim?
Ne rüya görürmüşüm be.
Tabii ki oturabilirsiniz.
Evet, bunlar da sonuncuları.
Konuşuyorlar.
Hadi Emre aç şu hediyeleri.
Hadi.
Ya ben bu hediyeleri açmayayım.
Hayda. Niye? Neden oğlum?
Çünkü ben bu hediyelerin tamamını açmadan Bingöl'deki çocuklara göndereceğim.
Deprem bölgesine ha?
Abla bu hediyeleri.
Dudak dudak.
Canım benim.
Çocuklar duymasın da videosunu yarın çekeceğim. Basketbol sever. Hediyeleri sever.
Baba hadi broşürü tara.
İnanamıyorum. Harika.
Nerede? Burada mı?
Kakaolu kremanın sütlü kremayla buluşmasının ardından iki adet çıtır gofret topunun eşsiz lezzetiyle tamamlanması.
Dans ediyorlar.
Uygulamasını indirin, deniz karın.
Şuraya yapalım. Dans etsinler. Güzel güzel.
Milyonlarca kişi saç ve saç derisi temizliği için Head and Shoulders'a güveniyor. Klinik olarak kanıtlanan Head and Shoulders'la %100'e kadar kepeksiz saçlar ve hijyen için derinlemesine temizlik.
Acıbadem Üniversitesi Head and Shoulders'ı öneriyor.
Lüks alüminyum açılabilir telefon tutucu 49 lira 90 kuruş. Triangle telefon tutucu 19 lira 90 kuruş. Araç içi telefon tutucu ihtiyaçlarınız için daha birçok
Duru bulgur başbaşı ile roka salatası.
Duru bulgur.
Buram buram bulgur.
Nöbetçi eczaneler, hastaneler, doktorlar ve taksi için
118 80 80.
Ya yemek söylemeyelim ya.
Ton mu yesek?
Salatayla desek?
Dardanel, ton mu yesek?
Anında bembeyaz bir